Bir şeyler yemek istiyoruz. Bir sürü seçenek var. Ne yiyeceğimize bir türlü karar veremedik. Ağzı akmıştı.
İnsanlar burada yukarıya çıkaraktan e, paraşütle atlama yapıyordu ama
Olmayarak değil, bacaklarını örtüver, karnı ağrır.
Gerçekten çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, fuardayız. Sizinle birlikte gezeceğiz. E, İzmir Enternasyonel Fuarı'nın doksanıncı yılını kutluyoruz. Hep beraber eşim Ilgar Bebek'le birlikte geldik.
yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz, evet.
Öncelikle karnımız çok aç, <laughs> enerjimiz düşük.
<laughs> Evet. Dilerseniz vlogumuza geçelim. Bugün Duman konseri varmış. Yanlışlık yoksa. Affedersiniz, bugün ne konseri var acaba? Duman değil mi? Evet, şansımıza Duman konseri varmış. Belki biz de izleriz. Çünkü çok seviyorum ben Duman konserini izlemeyi. Hiç gelmemiştim daha önce. Güzel olacağını düşünüyorum. Yemek yedikten sonra buradan devam edeceğiz. Evet, buradan da yemek alanlarının olduğu yere doğru yürüyoruz. Çok acıktık. Ee, bir şeyler yemeye ihtiyacımız var. Enerjimiz biraz düştü. Ama size e, o gittiğimiz yerde de neler yiyoruz, ne, ne yapıyoruz hepsini göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, e, şimdi yemek bölümündeyiz. E, çok acıktık, karnımız çok acıktı. Bir şeyler yemek istiyoruz. Bir sürü seçenek var. Ne yiyeceğimize bir türlü karar veremedik. E, kısaca biraz gezelim.
Biraz gezelim bence.
Evet, biraz gezebiliriz.
Bütün seçenekleri görmek istiyorum ben. <laughs> Nasıl yapalım?
Tamam. Vallahi bilmiyorum yani nerelere bakabiliriz. Yani her şey var burada. Hani kısaca gösterebiliriz aslında etrafı. Bakayım hayatım tadına.
Kameramanımızı da besliyoruz.
Gerçekten güzelmiş. Bu arada cidden güzelmiş. Nerede
Karar verdik.
Evet, karar verdik. Burada yiyeceğiz.
Cağ kebabı yiyoruz.
Cağ kebabı yiyeceğiz burada.
Ana ağzı akmış. Ağzı akmıştır. Çok güzelmiş. Biraz kendimize geldik ya. Bir şeyler yedik. <laughs> İnanılmaz bir kalabalık var. Ilgırımız da. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Allah. Anneciğim. Bak nereye geldik seninle birlikte. Alabilirsem şöyle. Teşekkürler. Yemesi zor ama çok güzel. <laughs>
Ah.
Sen al.
Sakallarıma şey pişmaniye olmuş buralar.
Sabotaj riski. Kestane şekerine bayılıyorum. Her sene e, mutlaka böyle kestane şekeri alırım ben Kafkas'ın. Burada da bu reyon var. Bakalım, bilmiyorum, yemeği daha yeni yedik hayatım. Şimdi al almayalım istersen.
Biraz sindirelim de sonra.
Biraz sindirelim, evet. Sonra rahatsızlık verebilir. Ama çok severim yani.
Burası da fuarın e, meşhur paraşüt kulesi.
Evet.
E, daha önceki fuar zamanlarında insanlar burada yukarıya çıkaraktan e, paraşütle atlama yapıyordu ama e, gördüğümüz kadarıyla bu seferki fuarda atlayış yapılmıyor herhalde.
Artık yapılmıyor. Uzun süredir yapılmıyor yani.
Aktif değil.
Bilmiyorum, birisi galiba bir şey yapacak ama atlayış olmaz herhalde diye düşünüyorum. Belki fuara özel yapmışlardır ama.
yirmi.
Ne kadar fiyatı? yirmi, yirmi iki.
yirmi kilo.
Kilosu yirmi mi? Oo, teşekkürler, sağ olun.
Bir bütün ekmek ne kadar geliyor yani kilo derken?
Ekşi ekmek gibi bu. Tabii.
Ha.
Hmm. Bak Kars kaşarı da var.
seksen lira.
seksen lira mı? Oldu, teşekkürler, sağ olun. Trabzon dil peyniri falan var. Bu kalabalık herhalde Duman konserinin kalabalığı. Herkes Duman konserine akın akın geliyor. Yetişmeye çalışıyor millet. Valla bir gün önce gelseymişiz böyle değildi herhalde, değil mi hayatım?
Biz de buradan kaçalım o zaman.
Kaçalım.
Hayatım burada yanlış hatırlamıyorsam künefe olması lazım.
Evet, künefe, pişmaniye.
Künefeler, Antakya künefesi.
Yemeklerin yan ürünleri var burada.
Evet. Ama birkaç kez yemiştik zaten burada künefe. Gayet güzeldi. Lezzetliydi yani. Antakya künefecisi.
En azından karnımız doydu.
Şu köşedeki zaten çok meşhur bir künefeci. Her yıl geliyorlar fuara. Gelmek isteyenler olursa burayı öneririm. Sponsor ya yani. Sponsor olsa zaten hiç sorun değil. Çok keyifli gezerim ben. Ben gerçekten keyifli gezerim böyle. Dürümüm onlardan, yemem içmem onlardan. Kuyruğu görüyorsunuz zaten. Çok kalabalık buralar. Vallahi herkes bir şeyler alıyor. İşte burada gene yöresel ürünler var. Kekik, çörek otu, acı, isot. Buradan istediğiniz ürünü böyle rahatlıkla bulabilir, alabilirsiniz. Tarhana çorbası burada da satılıyor. Bedavaya da promosyon veriyorlardı eskiden ama hala veriyorlar mı? Eğer veriyorlarsa bir tane alacağım. Ben de alabilir miyim? Şu şekilde gösterebilirim. Tarhana çorbası.
Aşk olsun, ben sana döner aldığımda tattırmıştım yani. Sen de kocana tarhana,
Tamam. O zaman eşime eşime vereyim ilk olarak. Bir tane daha alıyorum. Sana da alayım. İstemiyor musun? Tarhana çorbası böyle.
acılı tarhana. Güzel.
Evet. Doğal. Buradan gelip alabilirsiniz zaten. Şimdi künefe yiyeceğiz. Bayağı uzun bir sıra vardı. Şimdi eşim de alacak künefeleri. Buranın künefesi meşhur zaten demiştik. Dayanamadık. Yemekten sonra bir yiyelim dedik. Her sene biz buradan alıyoruz. Gerçekten tatmanız lazım. Şöyle çekebiliriz.
Abi iki, iki tane de su alacağız.
Hayatım. Hayatım şöyle alayım ben. Evet. Şöyle gösterebiliriz künefeyi de. Hatay'ın meşhur künefesi. Dondurmalı. Buradan temin edebilirsiniz, alabilirsiniz. Evet. Şöyle afiyetle yiyeceğiz böyle işte. Şöyle gösterebilirim. Hmm. Gerçekten çok güzel.
E, fuar gezintimizin sonuna geldik. E, bu yılki fuarı ben açıkçası çok fazla beğenemedim. Çünkü diğer yıllara oranla hem çok kalabalıktı, Duman konserinden dolayı hiç nefes alamadığımı hissettim. Ama gezmek için gelebilirsiniz. Hani hava almak için gelebilirsiniz arzu ederseniz de. Onun dışında gelinecek gibi değil. Benim e, gözlemlerim böyleydi.
Çok kalabalıktı. Konser tabii hani Duman konseri var, güzeldi. Ama tabii biz e, bebekli ve bebek arabalı olduğumuz için çok kalabalığın içine de giremedik. Uzaktan dinledik, o da güzeldi ama Tariş'in sadece fuar için ürettiği e, üzüm şurası vardı. Ondan almak istiyorduk ama alamadık. E, her sene fuara geliyordu ama bu sene gelmedi. Benim için hayal kırıklığıydı oydu. Her zaman severek yediğimiz künefe her zaman yine güzeldi. E, yemeğimizi yedik, künefemizi yedik, biraz gezdik.
E, künefemizi yedik. E, güzeldi yani gerçekten. E, bir tek zaten fuardan geriye kalan o oldu bizim için. Çok fazla gezme şansına ulaşamadık. Yani gezdik aslında, her yeri gezdik ama yani gezebilecek çok alan yok. Sadece dümdüz gidiyorsunuz, bir fuarı geziyorsunuz. Bir fuar gezintisi oluyor. Bunun dışında çok fazla görülecek yer yok. Bak gerekirse
Bazı eksiklikler vardı ama yine de gezdik, eğlendik. Beraber olmak da güzeldi.
evet, onun dışında gelmek, e, gelmek görmek isteyenler olursa buyursunlar gelsinler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.